Devrimin Dünyası.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz fıkra anlatmak bir kültür işidir. Dilimin döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Bir gün Nasrettin Hoca yolda güzel bir at görmüş. Sahibinden izin alarak üstüne binmeye çalışmış ama bir türlü binememiş. İnsanların etrafına toplanmaya başladığını görünce sesli bir şekilde "Ah Nasrettin, ah yaşlandın artık, yaşlandın. Gençliğinde böyle miydin sen?" demiş. İnsanların ona hak verdiğini görünce bu sefer de sessiz bir şekilde içinden kendi kendine "Ben senin gençliğini de biliyorum Nasrettin" demiş. <laughs> Yine Nasrettin Hoca bir gün yolda giderken bir adamla karşılaşmış. Adamla sohbet etmeye başlamışlar. Bir saat havadan sudan konuşmuşlar. Sonra hoca, "Kusura bakma arkadaş, ben seni tanıyamadım. Adın neydi?" diye sormuş. Adamcağız çok şaşırmış. "Madem beni tanımadın, neden benimle bir saattir sohbet ediyorsun ki?" demiş. Nasrettin Hoca, "Kıyafetlerin benimkine çok benziyordu. Ben de seni ben sanmıştım" demiş. Demek ki adam Nasrettin Hoca'nın kıyafetlerini çalmış. Köylüler bir gün Nasrettin Hoca'ya sormuşlar. "Hocam padişah mı büyük yoksa çiftçi mi büyük?" Hoca hemen cevabı yapıştırmış. "Tabii ki çiftçi büyük. Çünkü çiftçi buğday yetiştirip padişaha vermezse padişah açlıktan ölür" demiş. Gece yatağında mışıl mışıl uyuyan Nasrettin Hoca aniden uyanmış. Hemen Ayşe Hatun'a, yani eşini uyandırmış. "Hanım kalk, gözlüğümü bulamıyorum." Kadıncağız uykulu bir şekilde, "Hoca gözlüğü uyurken ne yapacaksın ki?" demiş. Hoca gözlüğünü bulmuş ve gözüne takmış. "Rüyayı daha net göreceğim" demiş. Nasrettin Hoca bir gün yolda giderken yine bir evin bahçesinde incir ağacı görmüş. Canı incir çekince çıkıp inciri yemeye başlamış. Yoldan geçerken onu gören bir adam, "Sen de kimsin? Ne yapıyorsun orada?" diye sormuş. Hoca "Ben bir bülbülüm" diye cevap vermiş. Adam da öyleyse bülbül gibi öt bakalım demiş. Hoca hemen ötmeye başlayınca adam, "Bu nasıl bülbül sesi böyle?" demiş. Hoca cevabını yapıştırmış yine. "Ben acemi bülbülüm" demiş. Nasrettin Hoca'nın evine bir gün hırsız girmiş. Hırsız her şeyi toplamış ve çuvalına doldurmuş. Hoca bunları yaparken hırsızı görmüş ve sesini çıkarmamış. Hırsız sessizce evden çıkıp kendi evine doğru yola çıkmış. Hoca da onu takip edip arkasından evine girmiş. Hırsız onu fark edip "Sen de kimsin?" demiş. Hoca efendi, "Biraz önce evimdeki her şeyi toplayıp buraya getirdin. Ben de buraya taşındığım için seninle geldim" demiş.
Yine bir gün Nasrettin Hoca'ya sormuşlar. Hocam yeni ay çıktığı zaman eski ayı ne yapıyorlar? Hoca cevap vermiş. Ne yapacaklar canım? Kırpıp kırpıp yıldız yaparlar demiş. Bir gün köyde bir grup adam toplanmış sohbet ediyorlarmış. Önce havadan sudan sohbet etmişler. Konu sonunda sıcak ve soğuğa gelmiş. Ve içlerinden birisi, şu insanoğlu haline hiç şükretmeyi bilmez. Kışın soğuktan, yazın sıcaktan yakınırlar demiş. Konuşmaya kulak misafiri olan hoca, öyle deme, öyle deme cahil adam. Bak bahara kimsenin bir şey dediği var mı? Demiş. Yine günlerden bir gün Nasrettin Hoca'nın canı tarhana çorbası çekmiş. Üzerine ekmek doğrayıp çorba içme hayali kurarken kapısı çalmış. Yan komşunun oğluymuş gelen. Hocam, annem çok hasta, yemek yapamadık, bir tas çorba varsa verebilir misin? Demiş. Bunu duyan hoca kendi kendine, Allah Allah, bu komşular da bir alem, kurduğum hayalin bile kokusunu almayı beceriyorlar demiş. Nasrettin Hoca bir gün bir iş için Konya'ya gidiyormuş. Yolda giderken bir adam hocayı durdurmuş. Pardon amca, bugün ayın kaçı biliyor musun? Demiş. Hoca, ne bileyim yahu, ben buraların yabancısıyım demiş. Yorgan gitti, kavga bitti. Nasrettin Hoca akşam uyurken dışarıdan sesler geliyormuş. Hoca karısına seslenmiş. Hanım kalk, dışarıdan sesler geliyor. Hanım da kedidir kedi deyip yatmış aşağı. Nasrettin Hoca dayanamayıp dışarı çıkmış. Bakmış iki adam kavga ediyor. Kavgayı ayırmaya kalkmış. Hoca ikisini ayıracakken arkadan biri Nasrettin Hoca'nın evine girip yorganı aldığı gibi çıkıp gitmiş. Nasrettin Hoca eve dönmüş ve karısı sormuş. Bey ne oldu demiş. Ne olacak hanım ya? Yorgan gitti, kavga bitti demiş. Cenaze töreni. Nasrettin Hoca'ya sormuşlar. Hocam, cenaze töreninde bir tabutun neresinde gitmek gerekir? Nasrettin Hoca da yapıştırmış cevabı. İçinde gitme de neresinde gidersen git demiş. Nasrettin Hoca eşeğe neden ters binermiş? Bu fıkra Nasrettin Hoca'nın adı geçince aklımıza ilk gelen fıkralardandır. Ama tam olarak neden, nasıl, niçin bindiğini bilemeyiz. İşin aslı şöyleymiş.
Nasrettin Hoca bir gün cuma namazından çıktıktan sonra eşeğine binmiş. Cemaatle birlikte eve doğru gidiyormuş. Eşek bir ara hızlı hızlı yürüyerek kalabalık cemaatin önüne geçmiş. Hocanın arkası cemaate doğru gelince hemen eşekten inip tersine binmiş. Yanındakiler sormuşlar: Eşeğe neden ters bindin hocam? Hoca kıs kıs gülerek, e tabii ki sizlere saygısızlık olmasın diye demiş. Bu fıkrayı anlatınca aklıma kırmızı başlıklı kız masalındaki kurt geldi. Her neyse arkadaşlar, fıkramıza devam ediyoruz ve sıradaki fıkramız neden ağlıyorsun? Nasrettin Hoca bir gün zengin bir adamın cenazesinde hem tabutun yanında yürüyor hem de sesli sesli ağlıyormuş. Cenazeye katılanlardan biri onu teselli etmek için yaklaşmış. Merhum akrabanız mıydı diye sormuş. Hoca cevap vermiş. Yok ya, akrabam değildi. İşte ben de ona ağlıyorum ya demiş. Göle maya çalma. Arkadaşlar bu fıkra daha uzundu biliyorsunuz. Ama hoca ile Temel arasında geçince biraz kısalmış. Nasrettin Hoca göle maya çalarken Temel bunu görmüş. Hayırdır hocam, ne yapaysın? Hoca göle maya çalıyorum demiş. Temel, ya hocam ne yapaysın o kadar çok yoğurdu da demiş. Üç tane mühendis bir araya gelmiş, yola çıkmışlar arabayla. Bir makine, bir elektrik, bir de bilgisayar mühendisi bunlar. Bir süre sonra araba arıza yapmış. Kenara çekmişler. Makine mühendisi dur ben bir bakayım deyip kaputu açmış. Motor bloğuna bakmış, şafta, diğer aksamlara bakıp bir şeyler yapmış, arabaya binmiş. Marşa basmış, araba çalışmamış. Bu sefer elektrik mühendisi, dur ben de bir bakayım demiş. Kaputu açmış, aküye bakmış, kabloları kontrol edip arabaya binip marşa basmış. Ama araba yine çalışmamış. İkisinin de kafası bilgisayar mühendisine doğru dönmüş. Bilgisayar mühendisi, ee, inip tekrar mı binsek acaba demiş. Evet, bu fıkramızda üç tane mühendisin de bir arabayı yürütemediği görülmekte arkadaşlar. Demek ki her işin ehli olması lazım. Nasrettin Hoca yolda yürürken biri ensesine öyle bir vurmuş ki neredeyse Nasrettin Hoca yere düşecekmiş. Hoca hiddetle dönüp bakmış. Karşısında tanımadığı bir genç adam. Nasrettin Hoca sormuş. Ne cüretle vuruyorsun? Adam cevap vermiş. Özür dilerim hocam. Sizi birine benzettim. Ben küçük bir hata yaptım ama siz de pireyi deve yaptınız. Bunun üzerine hoca der ki, yürü o zaman kadıya gidiyoruz.
Gitmişler kadıya. İkisini de dinleyen kadı efendi, Nasrettin Hoca'ya vuran gencin akrabasıymış. Kadı efendi Nasrettin Hoca'yı yumuşatıp akrabasını kurtarmaya çalışmış. Demek ki eskiden de varmış böyle şeyler. Hoca hislerini anlıyorum. Bu durumda herkes aynı şeyi hissederdi. Şimdi bu genç adam kendine bir tokat atsa kabul eder misin? Nasrettin Hoca ısrar etmiş. Olmaz, mahkeme yapılsın. Kadı efendi bunun üzerine akrabası olan genç adama dönüp karar vermiş. Ceza olarak Nasrettin Hoca'ya beş kuruş ödeyeceksin. Hemen gidip getir demiş. Nasrettin Hoca para almaya giden genç adamın dönmesini beklemiş. Bir saat geçmiş, iki saat geçmiş ama genç adam ortalıkta gözükmüyormuş. Mahkeme kapısının kapanma saatine kadar bekleyen Nasrettin Hoca, Kadı Efendi'nin ensesine okkalı bir tokat indirdikten sonra demiş ki, kusura bakma Kadı Efendi, daha fazla bekleyemem. Gelirse söyle ona, beş kuruşu sana versin. Evet, Nasrettin Hoca doğru demiş. O kadar bekledikten sonra. Demek ki yıllar önce de aynı şekilde bekletiliyormuş insanlar ve kafalarına göre karar vermeye çalışıyorlarmış. Eskiden de taraf tutuluyormuş demek ki. Evet arkadaşlar, bugünkü seçtiğim fıkralarımı da bitirdim. Sizleri güldürebildiysem ne mutlu bana. Vallahi güldünüz mü gülmediniz mi bilmiyorum ama yorumlara yazın bakalım güzel olmuş mu bu acemi fıkracı nasıl anlatmış bu fıkrayı. Ben de bilmek istiyorum, sizlerin görüşlerini almak istiyorum. Gerçekten yorumlara yazarsanız çok sevinirim, beni mutlu edersiniz. Ve bir de videomu beğenip abone olursanız bir kat daha beni mutlu etmiş olursunuz. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum buradan. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.